Adım Ahmet Kaya, 46 yaşındayım ve 3 Aralık 2024'te geçirdiğim trafik kazasında 9 dakika boyunca öldüm ve Allah'ın huzuruna çıktım. Orada bana gösterilen gerçek, milyonlarca insanı cehenneme sürükleyen günahın ne olduğunu öğrendiğimde hayatım tamamen değişti. Şeytanın en başarılı tuzağı insanları kötü yapmak değil, onları iyiliklerine güvendirip ruhlarını karanlığa sürüklemektir. 45 yıl boyunca Türkiye'deki çoğu erkek gibi yaşadım. Meşgul, dalgın, para ve rahat peşinde koşan biri. Kötü biri değildim. Suçlu değildim. Sadece bunun yeterli olduğunu düşünen iyi bir insandım. Ama Allah bana gösterdi ki, şeytanın en başarılı tuzağı insanları kötü yapmak değil, onları iyiliklerine kanaat ettirip ruhlarını ebedi karanlığa sürüklemektir. İstanbul'un Kadıköy ilçesinde büyüdüm. Babam Tofaş fabrikasında çalışırdı. Annemse bir ilkokulda sekreterdi. Dindar bir aile değildik ama dinsiz de sayılmazdık. Ramazan bayramında el öperdik. Kurban bayramlarında camiye giderdik. Annem de bana Fatiha ve Yasin dualarını öğretmişti. Annem küçükken ailemizi düzenli olarak camiye götürmeye çalışırdı. Birkaç ayda bir artık düzenli namaza başlayacağız diye ilan ederdi. Babam uyku kaybından yakınır ama yine de takım elbisesini giyer, hepimiz arabaya biner, camiye giderdik. O ahşap sıralarda oturup rahatsız kıyafetler içinde kıpırdanarak ne zaman evimize dönüp maç izleyebileceğimizi sayar dururdum. İmam iyi bir adamdı ama vaazları 10 yaşındaki hayatımla hiç alakasız gelirdi. Ben 2000 yıl önce ölen insanları dinlemektense futbol kartları toplamayla daha çok ilgileniyordum. Birkaç hafta sonra devamsızlık başlardı. Babam bahaneler bulurdu. İşten çok yorgundum, hava kötü, önemli maçlar var. Annem yarım ağızlı itiraz eder ama asla fazla ısrar etmezdi. Sonunda pazar sabahları uyuyana dönerdik ve camiye gitmek ruhani bir gereklilikten ziyade ara sıra yerine getirilen bir görev haline gelirdi. Lise son sınıfımda annem beni dine ilgi duymam için son bir ciddi girişimde bulundu. Meme kanserine yakalanmıştı ve Kur'an kursuna gitmeye başlamıştı. Bu deneyim içinde bir şeyleri uyandırmıştı, Allah'a duyduğu gerçek bir açlık.
Ahmet, dedi bir akşam. Bu cuma benimle camiye gelmeni istiyorum. Gerçekten gel, sadece oturup kalkmayacaksın. İmamın kurtuluş hakkında verdiği vaazları duymalısın. 17 yaşındaydım. Kendimi beğenmiş ve hayatı çözdüğümü düşünen biriyim. Anne, yaşadıklarını anlıyorum ama bana nasıl yaşamam gerektiğini söyleyecek birine ihtiyacım yok. Ben iyi bir insanım. Kimseye zarar vermiyorum. Notlarım iyi, evde yardım ediyorum. Hiç ciddi bir belaya girmedim. Eğer Allah varsa eminim bundan memnundur. Gözlerindeki acıyı fark ettim ama bencillikle o kadar meşguldüm ki umursamadım. Yanağından öptüm ve dışarı çıktım. Kendi iyiliğimden emin ve bundan sonraki 28 yıl beni Allah'tan uzak tutacak manevi kibrin tam olarak bunu gösterdiğimin farkında değildim. Annem 19 yaşındayken kanserden vefat etti. Cenazesinde imam, annemin yeni bulduğu inancından ve son aylarını ailesine, özellikle de iyi amellerin tek başına cennet kapılarını açmadığını anlaması gereken oğlu için dua ederek geçirdiğinden bahsetti. Ölümünü benim manevi durumum hakkında bir mesaj haline getirmesinden hafifçe rahatsız oldum. Cenazeden sonra cemaattan insanlar beni ziyarete davet ettiler ama kibarca reddettim. Annem gitmişti ve onunla birlikte organize dinle son bağlantımda kayboldu. Üniversite, kendi kendine yeten ahlak felsefemi mükemmelleştirdiğim yerdi. İşletme okudum. Part-time bir spor malzemeleri mağazasında çalıştım ve kişisel sorumluluk, çalışkanlık ve insanlara temel nezaketle davranmaya dayalı bir dünya görüşü oluşturdum. Aşırı içki içmezdim. Uyuşturucu kullanmazdım, ortalıkta dolaşmazdım, sınavlarda kopya çekmezdim. Benim için önemli olan her ölçüte göre iyi, temiz, ahlaki bir hayat yaşıyordum. Kampüs kuran, derslerine ve sohbetlere giden arkadaşlarım vardı. Ama onların coşkusunu utanç verici bulurdum. Çok muhtaç, görünmez bir Allah'a çok bağımlı görünüyorlardı. Ben kendi sorunlarımı kendim çözmeyi tercih ederdim. Beni İslami sohbet toplantılarına davet ettiklerinde çok meşgul olduğum bahanesiyle kibarca reddederdim. Allah kendine yardım edeni sever, derdim onlara. Bu sözün aslında Kur'an'da olmadığını bilmeden. Ama yaklaşımımı mükemmel özetliyordu.
Teorik olarak Allah'a inanıyordum ama pratikte kendime güveniyordum. Yılda 2 kez görünüşleri korumak için camiye giden işlevsel bir ateistim. Sarah'la son sınıfta tanıştım. İlköğretim eğitimi okuyordu ve benim ailemden biraz daha dindar bir aileden geliyordu. Yarı düzenli olarak camiye giderlerdi ve arada bir açtıkları bir Kur'anları vardı. Ama benim gibi o da imanı Allah ile kişisel bir ilişkiden ziyade kültürel bir gelenek olarak görüyordu. Sarah benim için her açıdan mükemmeldi. Tehdit edici olmayan bir şekilde akıllıydı, vaaz vermeden ahlakıydı. Bakımı zor olmadan güzeldi. Aynı orta sınıf geçmişten geliyordu. Aile ve başarı konusundaki değerlerimi paylaşıyordu ve aşırı dini coşkuya ilgi duymuyordu. 2 yıl çıktık ve geleceğimiz hakkında birçok konuşma yaptık. İkimiz de çocuk, güzel evler, başarılı kariyerler ve rahat emeklilikler istiyorduk. Bu planlama oturumlarında Allah'tan hiç bahsetmedik. Allah'a inanıyorum, derdi Sarah. Ama yaptığımız her küçük şeyin kaydını tuttuğunu sanmıyorum. Bence mutlu olmamızı ve birbirimize iyi davranmamızı istiyor. Geri kalanı sadece cami siyaseti. 2000'de evlendik, Sarah'nın ailesi camide küçük bir tören yaptık ve başarılı yetişkin hayatına yerleştik. Düğün töreni güzeldi ama bizim için manevi olarak anlamsızdı. Allah'ın bizi birleştirdiği hakkında geleneksel sözler söyledik ama gerçekte dini süslemeleri olan bir binada sadece birbirimize söz veriyorduk. Bir tıbbi ekipman şirketinde satış müdürü olarak işe girdim. Sara, 3. sınıf öğretmenliği yapıyordu ve mükemmel okulları olan iyi bir mahallede mütevazı bir ev aldık. Birlikte hayatımız rahat, öngörülebilir ve ahlaki açıdan saygındı. Vergilerimizi zamanında ödüyor, çimenlerimizi mükemmel şekilde biçiyor, yaşlı komşulara alışverişlerinde yardım ediyor ve bayramlarda hayır kurumlarına cömertçe bağış yapıyorduk. Kızımız Elif 2004'te, ardından oğlumuz Murat 2007'de doğduğunda Türk rüyasını gerçekleştirdiğimizi hissettik. Çocuklarımıza hiç sahip olmadığımız her şeyi sağlıyorduk. İstikrarlı bir yuva, kaliteli eğitim, ders dışı aktiviteler ve evliliklerine ve ailelerine bağlı ebeveynler. Olabilecek en iyi baba olmaya kendimi adadım. Elif'in voleybol takımına antrenörlük yaptım. Murat'ın bisiklete binmeyi öğrenmesine yardım ettim. Her okul oyununa ve bilim fuarına katıldım.
Sarah ve ben ebeveynlik kitapları okuduk. Çocuklarımızı müzik derslerine yazdırdık ve onların çalışkanlığın, dürüstlüğün ve başkalarına nezaketle davranmanın önemini anlamalarını sağladık. Her standarda göre model ebeveynlerdik. Çocuklarımız kibar, iyi huylu, akademik açıdan başarılı ve gerçekten iyi çocuklardı. Diğer ebeveynler çocuk yetiştirme konusunda tavsiye istediğinde felsefemizi paylaşırdık. Tutarlı disiplin, net beklentiler, bol sevgi ve vaaz vermek yerine örnekle öğretmek. Diğer babalara söylediğim en önemli şey, kendi eylemleriniz aracılığıyla çocuklarınıza nasıl iyi insanlar olunacağını göstermektir. Çocuklar çok fazla dini vaaza ihtiyaç duymazlar. Ebeveynlerinin dürüstlükle yaşadığını, çok çalıştığını ve başkalarını önemsediğini görmeleri gerekir. Bu yaklaşım mükemmel şekilde işliyor gibiydi. Elif ve Murat bizi gururlandıran sorumlu, şefkatli gençler olarak büyüyorlardı. Başka insanların hayran olduğu ve taklit etmek istediği türden bir aile yaratmayı başarmıştık. Cami konusu ara sıra gündeme geliyordu. Özellikle çocuklar Allah ve ölüm hakkında yeterince cevap veremediğimiz sorular sormaya başladığında. 6 yaşlarında Elif, insanlar öldüğünde nereye gittiklerini bilmek istedi. 4 yaşındayken Murat ağaçları ve gökyüzünü kimin yaptığını sordu. "Şekerim," diyordu Sarah dikkatlice. "Çoğu insan iyi insanların öldüklerinde cennete gittiklerine inanır. Ve evet, Allah ağaçları ve dünyadaki güzel olan her şeyi yarattı. Ama en önemli şey birbirimizi sevmemiz ve karşılaştığımız herkese nazik olmaya çalışmamız." Bu konuşmalar bazen yıllarca yokluğun ardından yerel camiye birkaç hafta gidecek kadar suçlu hissetmemize neden olurdu. Ama asla devam etmedik. İbadetler uzun yıllardır yokluğun ardından yabancı ve rahatsız edici geliyordu. Dualar resmi ve kişisel olmayan görünüyordu ve vaazlar sık sık sıkıntılı konulara, günah, kurtuluş, teslim olmak, odaklanıyordu ki bu bizi rahatsız ediyordu. "Her şeyi çok ciddi ve karmaşık bir hale getirmelerini sevmiyorum," dedi Sarah. Kurtuluşa giden dar yol hakkındaki özellikle ikna edici bir vaazdan sonra. "Biz iyi çocuklar yetiştiren iyi insanlarız. Allah'ın bizden dini fanatikler olmamızı beklediğini sanmıyorum." Tamamen katıldım. Pazar sabahları uyku vaktimizdi. Gazete okumaydı. Çocuklara gözleme yapmak ve meşgul çalışma haftalarından sonra rahatlamaktı.
Cami zaten sorumlulukla dolu hayatlarda bir sorumluluk daha gibi geliyordu. Ayrıca çocuklarımıza güçlü ahlaki değerler öğretiyorduk ve onlara dürüstlükle nasıl yaşanacağını gösteriyorduk diye düşünürdük. Gerçekten önemli olan bu değil miydi? Geniş ailemiz bu yaklaşımı destekledi. Sarah'ın anne babası Ahmet ve Ayşe ara sıra camiye giden hoş insanlardı ama inançlarından hiç kişisel terimlerle bahsetmediler. Babam, annemin ölümünden sonra yeniden evlenmişti ve üvey annem Fatma, insanlara iyi davranmaya inanan ama dini duygusallığa çok az sabır gösterebilen pratik bir kadındı. Aile toplantılarında konuşmalar iş, spor, politika ve çocukların aktivitelerine odaklanırdı. Kimse dua, Kur'an okuma, manevi gelişim veya Allah ile kişisel ilişki hakkında konuşmazdı. Din, kibar insanların ayrıntılı olarak tartışmadığı özel bir konu olarak ele alınırdı. Yıllar boyunca manevi kayıtsızlığım için sofistike savunmalar geliştirdim. Dini konular gündeme geldiğinde genel olarak Allah'a inandığımı açıklardım. Evren tesadüfi olamayacak kadar karmaşıktı. Ama Allah'ın Kur'an'da anlatılan, her insan davranış detayı ile ilgilenen mikro yönetimci bir ilah olduğunu düşünmüyordum. Kişisel teolojim basitti. Allah, herkesi koşulsuz seven ve insanların mutlu olmasını isteyen uzak bir dede gibiydi. Başkalarına zarar vermediğin ve çoğu zaman doğru olanı yapmaya çalıştığın sürece öldüğünde iyi olurdun. Dini kurallar basit nezakete dayalı basit ilişkiye yapılan insan eklemeleriydi. Bu felsefe gerçek imanın taleplerinden kaçınırken öz saygımı korumama izin verdi. Dua etmeye, camiye gitmeye, Kur'an okumaya veya günahlarım için kalbimi incelemeye mecbur hissetmeden Allah'ın varlığını kabul edebilirdim. Olduğum gibi yeterince iyiydim. Birkaç kez biri benimle daha derin manevi konuşma yapmaya çalıştığında mizahla yönlendirirdim veya konuyu değiştirirdim. Yehova şahitleri kapıya geldiğinde inançlarımı çoktan çözdüğümü kibarca söylerdim. İş arkadaşları beni cami etkinliklerine davet ettiğinde aile yükümlülükleriyle çok meşgul olduğum bahanesiyle reddederdim.
Hazır yanıtlarım vardı. İnancınıza saygı duyuyorum ama Allah'la kendi ilişkim var. Ya da Hz. Muhammed'in harika bir öğretmen olduğuna inanıyorum. Ama Allah'ın iyi kalpli insanlardan belirli dini formüller gerektirdiğini düşünmüyorum. Derinlerde Müslümanlıkla ciddi bir etkileşimin yapmaya hazır olmadığım değişiklikler gerektireceğinden korkuyordum. Rahat orta yolumu tercih ederdim. Kendim hakkında iyi hissetmek için yeterince ahlaki ama manevi disiplinlerle rahatsız edilecek kadar bağlı değil. Kimitöründe de gelindiğinde Türk orta sınıfı başarısının resmiydim. 3 eyalette 12 satış temsilcisinden sorumlu bölge satış müdürü olarak terfi etmiştim. Dikkatli bütçeleme ve akıllı yatırımlarla ipoteğimizi erken ödemiştik. Her iki çocuk da okulda başarılıydı. Elif tıp eğitimi almayı planlayan son sınıf öğrencisiydi ve Murat, Ulusal Onur Derneği'ne kabul edilen bir ikinci sınıf öğrencisiydi. Sara ve ben uzun vadeli evliliğin tipik zorluklarını atlattık ve daha güçlü çıktık. Ekonomik durgunluk sırasında mali stresi atlatmıştık. Anne babalarımızın ölümü sırasında birbirimizi desteklemiştik ve kariyer ilerlemesi ve çocuk yetiştirmenin yoğun sezonlarında birbirimize ve ailemize olan bağlılığımızı sürdürmüştük. Elif'in voleybol takımına 3 lig şampiyonluğu kazandırdım ve Murat'ın tartışma turnuvalarından hiçbirini kaçırmadım. Yerel Kızılay'da gönüllü çalıştım, 4 yıl okul müdürlüğü yaptım ve topluluğumuzda dürüstlük ve güvenilirlik sahibi biri olarak tanınıyordu. Evliliğimiz sağlamdı, çocuklarımız gelişiyordu, kariyerlerimiz başarılıydı ve itibarımız lekesizdi. Beni tanıyan herkese Ahmet Kaya'yı tarif etmelerini isteseydiniz, iyi bir adam, seven bir baba, sadık bir koca ve güvenilir bir arkadaş olduğumu söylerlerdi. İş anlaşmalarında sözümü tutardım. Borçlarımı zamanında öderdim. Çalışanlara saygıyla davranırdım ve ihtiyaç içindeki komşulara yardım etmek için yolumdan çıkardım. Hiçbir zaman ciddi suç işlemedim. Karımın güvenine ihanet etmedim, çocuklarımı istismar etmedim veya vergilerimde hile yapmadım. Şirket yılbaşı partilerinde utangaç yeni çalışanların kendilerini dahil hissettirmesini sağlayan adam bendim.
Yaşlı komşular bahçe işi veya ev tamiratı için yardıma ihtiyaç duyduğunda genellikle gönüllü olan ilk kişi bendim. İş arkadaşları aile kriziyle karşılaştığında şikayet etmeden sorumluluklarını üstlendiğim için tanınırdım. Afet yardım fonlarına cömertçe katkıda bulundum. Dünya görüşü aracılığıyla çocukları destekledim ve ailemin gıda bankaları ve hayır koşuları gibi toplum hizmeti projelerine katılmasını sağladım. Verdiğimiz konusunda gösterişli değildik ama ihtiyacı olan insanlara yardımcı olan nedenleri sürekli destekledik. Toplumun karakter ve başarıyı yargılamak için kullandığı her ölçüte göre örnek bir hayat yaşıyordum. Çocuklarım bana saygı duyuyordu. Karım beni seviyordu. Çalışanlarım bana güveniyordu. Arkadaşlarım sohbetimden keyif alıyordu ve topluluğum katkılarıma değer veriyordu. İşte saygı görüyordum. Sivil örgütlerde aktiftim ve doğru olanı yapması için güvenilebilecek biri olarak tanınıyordum. Ama Allah'ın standartlarının toplumun standartları olmadığını ve tüm ahlaki başarılarımın 45 yıldır ihmal ettiğim manevi temel olmadan hiçbir şey ifade etmediğini keşfetmek üzereydim. O salı sabahı 3 Aralık herhangi bir iş günü gibi başladı. Ankara'da bir müşteri toplantısına giderken yanımdaki tırın savrulmaya başladığını fark ettim. Sürücü su birikintisine çarptı ve römork birkaç trafik şeridinde yanlara kayarak sallanmaya başladı. Çarpışma daha önce deneyimlemediğim bir şeydi. Kırılan metal, parçalanan cam, çığlık atan fren sesleri havayı doldurdu. Sedanım römork ile beton bariyer arasında ezildi. Arabam birkaç kez takla attı. Ardından ani ve ezici bir sessizlik. Paramedikleri ve polisi duyabiliyordum ama çok uzaktaydılar. Birisi beni çıkarmak için hidrolik ekipman hakkında bağırıyordu. Başka bir ses tıbbi helikopter çağırdı ama bilincimin bir küvetten akan su gibi kayıp gittiğini hissedebiliyordum. Hatırladığım son şey bir paramedikin "Onu kaybediyoruz, nabzı zayıflıyor" demesiydi. Sonra her şey karardı. Ama bu son değildi. Varlığımın en önemli 9 dakikasının başlangıcıydı. Kendimi tarifsiz bir ışık yerinde ayakta buldum. Sıcak, canlı ve ezici şekilde huzurlu. Bir an için 45 yılda yaşadığımdan daha fazla sevinç hissettim. Her endişe, stres, korku basitçe buharlaştı. Düşündüm. Burası cennet. Sonunda başardım. Ama sonra ışık şekil aldı ve onu gördüm.
Peygamber Efendimiz bana doğru yürüyordu. Kutsallık ve otoriteyle parlıyordu. Bu hemen beni dizlerimin üzerine çöktürdü. Gözleri anlayamadığım sevgi derinliklerini tutuyordu. Ama aynı zamanda kalbimin her gizli köşesini gören nüfuz edici yoğunluk vardı. Ahmet, dedi ve yaratıcıdan adımı duymak, gök gürültüsü ve şefkat birlikte dokunmuş gibiydi. Ya Resulullah diye fısıldadım. Sonunda bu kelimenin gerçekten ne anlama geldiğini anlayarak. Ama beklenen karşılama yerine Peygamber Efendimiz beni sarsan sözler söyledi. Bu günah şeytanın en başarılı tuzağıdır ve sayısız ruhu cehenneme sürükler. Kafam karışmıştı ve korkmuştum. Hangi günah? İyi bir hayat yaşamıştım. Hiç kimseyi öldürmedim, soymadım, zina etmedim. Seven bir koca, kendini adamış bir baba, güvenilir bir çalışan, iyi bir komşu oldum. Hangi günah bu kadar korkunç olabilirdi? Peygamber Efendimiz kafa karışıklığımı gördü. Ahmet, iyiliğinin yeterli olduğuna, ahlakın yeterli olduğuna, iyi niyetlerin ebedi hayatı kazanabileceğine inanarak yaşadın. Bu manevi gaflet ve cinayetten, zinadan veya hayal edebileceğin herhangi bir kötülükten daha hızlı cehennemi dolduruyor. Mekan dönüştü ve kendimi günlük hayatlarını yaşayan milyonlarca insana bakarken buldum. Tam olarak benim gibi görünüyorlardı. Orta sınıf, ahlaki, iyi niyetli insanlar rutinleri hakkında gidiyor, dürüst işler yapıyor, çocuklar yetiştiriyor, komşulara yardım ediyor, herkesin iyi ve saygın kabul edeceği hayatlar yaşıyordu.